E bir şeyde harpte miymişler, neymişler, çadırın içindeymişler. Hakikaten de bir öküz gelmiş. Mö falan bağırıyor. Bütün orada da paşalar, ağalar da var, toplantıdalar, şey, harp divanı var. Hepsi gülmeye başlamış adamın lakabı diye. Seninle niye anlaşıyor falan diye. Gibi bir duruma dönmüş yani. Paşanın da morali bozulmuş, kafası. Fakat tabii uyanık adam yani. Hemen konuyu çevirmiş, bunların üzerine döndürmüş. Yani onlar da konuşamıyorlar orada tabii ileri gelen biri olduğu için ama hareket tarzından dalga geçmeye dönmüş iş. O da hemen demiş ki ya demiş, mübarek hayvan demiş ya. Bana demiş laf atıyor falan demiş şimdi. Anlıyor musun? Bunlar da Allah Allah biz dalga geçiyoruz. Burada mevzuyu daha da üzerine çekiyor zannetmişler. Halbuki demiş ki ya demiş hadi biz öküzüz ikimiz anlaşıyoruz da bu kadar eşeğin içinde yazık sana demiş ya. Öküzün de demiş şeyi bozuldu morali demiş ya. Hani herkes dengi dengine demiş yani. Bu ayarsız oldu demiş yani öküz bana öyle diyor demiş yani bunlar.